Şuşa'yı ziyaret ederek açıklamalarda bulunan Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Ermenistan'a uyarılarda bulunarak, Hankendi'ye de aynı şekilde geleceğim mesajı verdi. Azerbaycan medyasında Bahaddin Haziyev tarafından kaleme alınan makalede, Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev'in Şuşa ziyareti değerlendirildi. Yaşama, topluma ve tüm süreçlere ilişkin algıda, insanın gözü önünde gerçekleşen gerçekler ve olayların yanı sıra onlara daha fazla anlam veren semboller olduğunu ifade eden Haziyev, Şuşa, onlarca şehirden biridir. Devletimizin coğrafyasının ötesine geçip milletimizin coğrafyasındaki olaya bakarsak daha çok şehir var. Şuşa'dan daha güzelleri de var. Ama Şuşa'ya giderek daha fazla anlam veriyoruz dedi. Şuşa'nın, birçok açıdan başka bir Şuşa gibi görüneceğini aktaran Haziyev, Şuşa'ya o kadar çok değer verdik ki, hem gerçek hem de mecazi olarak bizim için o kadar değerli ki, askerimiz hayatı ve kanı pahasına o sarp, sert kayaların üzerinden Şuşa'yı geri getirebildi. Çünkü Şuşa'nın bizim için stratejik öneminin yanı sıra bu kutsal sembolik anlam, askerlerimizin elinde bir silahtan daha etkiliydi. Bir insan için en değerli şey ruhudur. Hayatından daha değerli bir şey için hayatını feda ediyor. Azerbaycan'ın bağımsızlığını kazanmasının üzerinden yirmi dokuz yıl üç ay geçti. İlham Aliyev Şuşa'ya gitti. Burada tuhaf bir şey yok. Sembolik olarak bakarsak, Şuşa'ya giden ilk bağımsız Azerbaycan Cumhurbaşkanıdır. Aynı zamanda Şuşa'nın yeniden ele geçirilmesinden sonra gerçekleşen bu ziyaretin birçok sembolik gölgesi var. Bu gezinin videosunu canlı izlerken çok şey gördüm. Dağlık Karabağ ayrılıkçılarının, Ermeni liderlerin, yurt dışından Şuşa'dan getirdikleri renkli misafirlerinin eylemlerini, Şuşa'ya karşı kişisel ve milli gururumuzu küçük düşüren eylemleri hatırladım dedi. Devlet başkanının devletin en yüksek sembolü olduğunu aktaran Haziyev, yirmi yedi yıl altı ay süren işgalden sonra özgürlüğüne kavuşan Şuşa'ya gelişi, diğer tüm sonuçlarıyla birlikte, Azerbaycan devletinin savaşın galibi ve toprak sahibi olarak Karabağ'a dönüşünü, Karabağ ve Şuşa'nın Azerbaycan egemenliğine geçmesini simgelemektedir. Azerbaycan bayrağı ve devletinin Karabağ'a dönüşünü yirmi dokuz yıldır bekliyoruz. Bunu devletimizden ve ordumuzdan istedik. Hiçbir yere varamadığımızda, sadece rüya gördük ve dua ettik. Bugün, bu zaten oluyor ve devlet Şuşa'da ve bu devlet, nüfusun o yerlere geri dönmesini sağlamalı ve sağlayacaktır diye konuştu.
Bugün hala bazı endişeler olduğunu belirten Haziyev, hala devletin egemenliğinin yenmediği, askerlerimizin ayak basmadığı şehir ve köylerimiz var. Hala başka ülkelerden askerlerimiz, sabotajcılarımız ve haydutlarımız var. Biz millet olarak bununla uğraşmak zorundayız. Toplum olarak, bu protesto ruhunu her zaman canlı tutmalıyız. Topraklarımıza sızan yabancı askerlerden ne kadar sert ya da hoş olursa olsun kurtulmayı hedefliyoruz ve öyle olmalı. Bazıları bu fikirlerin devlete zararlı olduğunu düşünebilir. Hayır asla, bu masadaki durumumuzu zayıflatmaz, daha güçlü kılar. Aslında devletin kendisi bu konuyu en üst düzeyde gündeme getiriyor ve bu konuda çalışıyor. on bir Ocak Moskova toplantısının arifesinde Azerbaycan Cumhurbaşkanı da Karabağ'daki Rus barış gücünün davranışını eleştirdi. Oradaki Ermeni silahlı unsurlarını herhangi bir düzenli ordu birliklerine değil, sabotaj gruplarının ve terörist grupların üyelerine çağırdı, öyle düşündü. Bu tamamen yeterli bir yaklaşımdır. Ardından Türkiye Cumhurbaşkanı'nın açıklaması geldi. Karabağ'da barışı Ermeni silahlı kuvvetleri ve Rus barış gücü olmadan güvence altına alma olasılığına işaret etti. Yani barışı engelleyenlerin isimlerini çizdi. Bu, Hankendi, Hocalı ve diğer şehir ve köylerin adım adım Azerbaycan egemenliğine geri döneceğine dair makul bir inanç yaratmaktadır. Rus uzman Sergey Markov, Azerbaycan'ın bunu hem diplomatik hem de daha ekonomik bir kaldıraçla başaracağını savunuyor. Azerbaycan Cumhurbaşkanı'nın Şuşa'ya anlamlı ziyareti de bir mesajdı. Bir gün Hankendi'ye böyle geleceğim. Elbette, hepimiz bu mesajın gerçekleşmesini dört gözle bekliyoruz dedi. Erivan'daki Ermeni yetkililerin Azerbaycan'ın Hankendi şehrine ziyaretleri bir türlü engellenemiyor. Rus barış güçlerinin kontrolündeki Hankendi'ye her gün bir Ermeni yetkili tarafından ziyaret gerçekleştiriliyor. Karabağ'da kayıp askerlerin aileleri, Ermeni Parlamentosu Savunma Komitesi Başkanı Andranik Koçaryan ile görüştü. Toplantının dikkat çeken kısmı, görüşmenin Azerbaycan'ın Hankendi şehrinde gerçekleşmesi. Azerbaycan'ın Karabağ bölgesinde tüm tarihi eserleri yok eden ve bölgeyi terk ederken tarihi eserleri çalan Ermeniler, şimdi de kurtarılmış bölgelerdeki tarihi eserlerin geri verilmesini istiyor. Ermeni jeolog, Grigor Gabrielyans, Şuşa'da korunan müze sergilerinin kurtarılması ve olası tahliyesi konusunda Rus tarafıyla aktif olarak görüştüğünü söyledi. Rus tarafının arabuluculuğuyla, en azından Şuşa'nın devasa kültürel mirasının parçalarını kurtarmanın mümkün olacağını umduğunu saçmalayan jeolog, Karabağ'ın kültür merkezi sayılan Şuşa'da Eylül Savaşı öncesinde dört devlet ve iki özel müze bulunuyordu.
Ne yazık ki savaş sırasında sadece özel halı müzesinin sergileri şehirden tahliye edildi. Kasım ayı başında Şuşa'daydım ve sadece beş Kasım'da Erivan'a taşındım. O zamanlar şehrin düşmana teslim edilebileceğini ve bomba sığınağından toplanmanın boşaltılması gerektiğini kimse hayal edemezdi dedi. Ermenistan ve sözde Karabağ yetkililerinin şehri teslim etme niyetlerini kendilerine bildirmediğini belirten jeolog, Savunma Bakanlığı, dokuz Kasım'a kadar Şuşa'nın Ermeni kuvvetlerinin kontrolü altında olduğu konusunda ısrar etti. Bugün Azerbaycan tarafı, tüm bunlar bizim kültür mirasımız olmasına rağmen Şuşa'da kalan koleksiyonların iadesini duymak bile istemiyor ve bize iade edilmesi gerekiyor. Sahip olduğumuz şeyi korumak ve kurtarmak için her şeyi yapmalıyız diye saçmaladı. Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Leyla Abdullayeva, Ermenistan'ın otuz yıldır Azerbaycan'ın tarihi ve kültürel mirasına verdiği zararı ödeyeceğini söyledi. Abdullayeva, Azerbaycan Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı, Ermenistan'ın on yıllardır ülkemizin kurtarılmış topraklarında izlediği ve Azerbaycan'ın tarihi, maddi ve kültürel mirasını yok etme amaçlı amaca yönelik politikasını bir kez daha gözler önüne serdi. Ermenistan'ın yaklaşık otuz yıldır işgal ettiği topraklarda Azerbaycan halkına ait her şeyi yok etmek ve Azerbaycanlıların evlerine dönmesini engellemek amacıyla tarihi, kültürel ve dini anıtların yıkılması, yağmalanması ve kökeninin değiştirilmesi savaş suçları ile eşdeğerdir. Elbette bu suçlardan Ermenistan sorumludur ve uluslararası mahkemeler önünde sorumlu tutulmalıdır. Eski Ermeni dini ve seküler anıtlarına gelince, Kafkas etnozlarına ait olmayan ve on dokuzuncu yüzyılda kitlesel olarak Kafkasya'ya taşınan bu tür Ermenilere ait anıtlar bir yerlerde bulunabilir dedi. Ermenistan'ın Azerbaycan'ın UNESCO olmak üzere uluslararası kuruluşların bölgeyi ziyaret etmesine izin vermediği yönündeki suçlamalara da cevap veren Abdullayeva, Ermenistan'ın Azerbaycan'ın işgal altındaki topraklarına uluslararası kuruluşların girişlerine izin vermediğinin UNESCO raporlarına bile yansıdığını hatırlattı. Abdullayeva, Azerbaycan tarafı, UNESCO misyonunun organizasyonuna verdiği yanıtı diğer tarafa bildirdi. Genel olarak, Azerbaycan ile UNESCO arasındaki diyalog sürecine üçüncü şahıslar karışamaz. UNESCO misyonunun, Ermenistan'ın otuz yıllık işgal sırasında nesnel gerekçelerle ve işlediği vandalizm eylemlerini uluslararası toplumun dikkatine sunmak için iyi bir fırsat olacağına inanıyoruz. Azerbaycan çok kültürlü bir ülkedir ve Karabağ'daki tüm Müslüman, Hristiyan ve Arnavut anıtları Azerbaycan halkının tarihi, kültürel ve dini mirasına aittir. Azerbaycan'daki tüm anıtlar devlet düzeyinde korunmaktadır dedi.